Selamlar, selamlar, selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben biraz gripim, biraz hastayım arkadaşlar. Umarım sizler iyisinizdir. Ki yani şu videoyu bile çekerken bile iğne yedim. İğnelerin üstüne bu videoyu çekiyoruz. Neyse. Herkese hasta olan arkadaşlar varsa geçmiş olsun. İyi olanlar var, arkadaşlar olanlar varsa onlara da Allah iyilik versin diyelim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, bugün ayın yirmi dokuzu. Yani haliyle de Cyber Week'e silah açılım yerleri geldi. Şöyle bir girelim bakalım. Şimdi burada silahları görebiliyoruz. Şuradan ödülleri görelim. Bunda mı? Evet, şurada gözüküyor. Şimdi burada bir tane Firavun M yirmi dört var. Sonra burada U M P var arkadaşlar. Ee, burada güzel iskelet dönen, hani yedi seviyede veyahut da hani belirli bir seviyeden sonra dışında iskelet dönen bir tane M on altı'mız var. Bir adet M yedi yüz altmış iki G'miz var. Bakalım bir tane daha U M P varmış. Bu ne? Bu ejder şeyi herhalde. Değil mi? N N O. Bir tane büyülü bal kabağı var. Bir de şu S K S. Bu S K S bende var zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane total silah var arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Gördüğünüz gibi ben günün ilkini falan hiç açmadım. Normalde bir sekiz bin yüz U C alacağız, değil mi? Ne kadara geliyor? dört bin liraya tekabül ediyor. Peki biz ne yapacağız arkadaşlar? dört bin lira vermek yerine hemen hemen hem bir o kadar silah almış olacağız. Hem de e, U C'mizi almış olacağız. Nasıl yapacağız peki? Şimdi şurada arkadaşlar yıllık, yani on iki aylık Prime Plus alacağız. üç bin sekiz yüz T L'ye denk geliyor. Şimdi biz bu üç bin sekiz yüz T L'yi aldık mı? Zaten bizi buraya yani yedi, sekiz bin diyelim. Yani seksen U C'nin kavgasını yapmayalım. sekiz bin U C alacağız. Ekstra da işte birkaç bir şey daha verecek. Hem de günlük günlük sürekli U C almaya devam edeceğiz. Hatta hesaplayalım gelin hep beraber. Şimdi günlük sekiz U C veriyor değil mi? Evet, günlük sekiz U C veriyor. Şimdi silelim. sekiz çarpı üç yüz altmış beş diyelim. üç bin U C de hemen hemen oradan gelecek arkadaşlar. Yani totalde on bin U C falan gelecek. Hatta iki bin dokuz yüz yirmi U C yapıyor. iki bin dokuz yüz yirmi U C artı yedi bin dokuz yüz yirmi U C yaptık mı on bin sekiz yüz kırk U C'ye denk geliyor. Şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradan hemen bir aboneliğimizi alıp gelelim. Hatta şöyle ilk kısmı şey yapalım. Burada işte bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Tamam diyelim. Evet. Şu an arkadaşlar aboneliğimizi aldık. U C'miz geldi. Şimdi benim merak ettiğim bir başka bir nokta daha var.
Şimdi benim merak ettiğim bir başka nokta daha var. Burada da bir şeyler varmış. Neymiş bunlar? Şuradan seçemiyoruz mu bunları? Tamam, bunları alalım bir. Bir şeyler veriyor. Ney bu? Prime Plus. Anında verilen ödüller hariç olmak üzere Prime Plus'ın süresini on beş gün uzatır. Tamam, teşekkür ederim. Bu ne? R P sandığı tekli çekiliş kuponu. Ha, bir şeyler verdi oradan bize. Şimdi şuradan bir burayı toparlayalım arkadaşlar. Şimdi burası tamam, burası daha dolmadı. Şimdi burada bir kırmızımız yanıyor. Buraya da bakacağız. Şimdi bunları falan toparladık. Şimdi benim merak ettiğim satın alma hediyesine işledi mi? Evet, satın alma hediyesine işlememiş canlar. Keşke işleseydi ama işlemedi. Yapacak pek bir şeyimiz yok. Harcamaya ama işler büyük ihtimalle. Harcamaya işleyeceğini düşünüyorum. Neyse girelim. Hadi ya bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Animasyonu ben de sizle ilk defa beraber gireceğim. Bu video normalde gecenin üçünde çekecektim de. Çok fazla uykusuz olduğum için arkadaşlar çekemedim. Kusura bakmayın. Baya hızlı açılıyor bu arada sandık. Baya baya hızlı açılıyor. Bu bende yokmuş. Tamam. Bir tane daha açalım. Şu saç bende vardı sanki. Bende var mıymış? Yokmuş bende. Aa, okey, tamam. Boş olanlar da bu arada puana dönüşüyor. iki. iki tane onlu açtık. Şimdi üçüncüyü açıyoruz. Şöyle pek bir şey yok. Ben, günün ilkinde midir keramet diyelim. Bir günün ilkindekini bir halledelim arkadaşlar. Şöyle bir geç diyelim. Tamam, madem öyle baba. Ne yapıyoruz? Şimdi şöyle bir tane onlu vuruyoruz. Böyle hiçbir şey çıkmıyor. Tamam. Biz burayı bir şuraları bir toparlayalım bakalım. Şimdi bayağı bir kuponumuz oldu. Şimdi bize ne lazım? yüz yirmi dokuz, yani yüz yirmi dokuza ne alıyoruz? Ben onu anlamadım ki. Ödülleri göster. Şimdi şu puanlarla ne alacağız? Siber para. Siber parayla ne alacağız? Önemli olan o. Şimdi buna, bunlarla hiçbir şey alamıyorsak o sıkıntı. Ha, dört yüz elliye alabiliyormuşuz. Okey, tamam. Bunu aldık. Bunu da aldık. Bunlar bende var zaten. Bu kaç? yüz elliye alabiliyormuşuz. Tamam. Şimdi şundan e, şuradaki parayı dört yüz elli yaparsak yine alabiliyoruz. Okey. Onu anlamış olduk. Aynı zamanda da yani birazcık makul uyguna gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle geçelim. Bu bende vardı ya. Aynen. Tamam. Bunları da toparlamış olalım. Şu şekilde hemen hızlıca. Tamam geç kanka. Hızlı ol biraz. Haydi.
Aslında sadece bal kabağı lazım arkadaşlar. Yani oradaki e, Scar-L'i istiyoruz. O kadar. Yani ekstra bir şeyler atarsa da onlarla da diğer silahları alırım. Ya amaç iki tane çıkarsak yeterli. Yani iki tane silah alacağız. Çıkacağız. Daha kaldı mı bir şey? Burayı da toparlayalım bir. Abi niye sadece onu veriyorsun? Olmayan bir şeyi versene bana. Şöyle hepsini de açalım burada. Tamam. Burayı da halletmiş olduk. Şimdi unutmadan şunu da bir alalım. yüz seksen U C'ye. Şimdi buraları da toparladık arkadaşlar. Pek bir şey kalmadı da burası niye daha hala yüzlenmedi? Anlamadım onu mesela. Kaç günü var bu şeyin? Set ne zaman gidecek? on iki Aralık'ın beşinde gidiyor. Tamam, yaparız herhalde ya. Bir on dört falan daha yaparız. Onu kalıcı hale getiririz diye düşünüyorum. Şimdi onu da açalım. Tamam. Buradan bir şey almayacağım. Bir dakika. Gideceğim şuradan bir günün ilklerini falan bir açalım. Burayı açmış olabilirim bu arada. Var mı daha fazla böyle U C kuponumuz? Yok. Arkadaşlar bu arada ben sabah şuradan şunun şunu teklide çıkardım. S S'i koyarım ekrana. Ekran resmim var. Teklide çıkardım. Keşke şey alsaymışım, video alsaymışım. Şöyle birkaç tane bir şöyle bir buradan çıkalım. Şuradaki sandıklara da bir tekli mekli bir şeyler deneyelim. Lucky Spin. Bakalım buradan. Pek bir şey vereceklerini sanmıyorum. Yani hep bunlardan birer tane şey veriyor. Şunu da bir açalım. Bir dakika, şu sondaki san şeye bakabilir miyim kıyafete? Güzel bir şeye benziyor. O yüzden bir bakmak istedim de. Baby Monster. Göremiyorum ki nasıl bir şey acaba. Kaç kere? yüz elli defa açmamız lazımmış. Şimdi şurayı bir açalım. Bundan da bir şey vermedi. Balenciaga. Ha, versen şaşarım be. Ya bu da bayağıdır var ha. Bu sandık şeyde. Bu ne bu? Canavar kamyonun spini bayağıdır var burada. Bir türlü gitmedi. Hala duruyor yani. Ya hadi, hadi bakalım. Ya hak diyelim. Çıkar mı? Evet, baş çıkıyor. Baş çıkıyor canlar. Şöyle bir tane tekli vuralım. Kaç oldu şeyimiz bu arada, puanımız? Onu göremiyorum ama. Tamam, şöyle bir bunu da geçelim. Puanımızı nereden göreceğiz?
iki yüz elli iki tane olmuş. Tamam. Evet arkadaşlar, bizde şans yok. Çok güzel. Vermemekte çok ısrarcı. Şunu da dönder. Kanka otuza falan dönder bari ya. Şöyle birkaç tane bir tekli açacağım. Set falan veriyor ama hiçbir şekilde silah vermiyor. Aa, bir tane çıktı. O çok iyi. Tamam. Artı bir. Oradan bir tane alırız. Bir de şurayı dört yüz elli yapalım. yüz tane daha lazım bize. yüz, yüz para puancık. Verir mi lan bir tane daha acaba? Hemen akabine versen iyiydi be kanka. O yüz taneyi çıkarana kadar galiba canımızı okuyacak. Şimdi onlar da döndü. Tamam, bir otuz falan oldu. kırk yapmış olsak. Şimdi şöyle olmuş olabilir. Bir bakacağım. dört yüz elli iki olmuş arkadaşlar. Şuradan bir yüz yirmi. Tamam, şurayı bir hadi mecburi bitireceğiz büyük ihtimalle. Kalmadı. yüz elli. Lan zaten bütün parayı hepsini harcamışız ki. Şuradan da bir tane bundan alacağız. Şimdi bu kaç istiyor? O da bir tane say yok. O gerek yok. Şimdi iki tane bundan alıyoruz. Geliştirilebilir silah paketi. Tamam. İstediklerimizi alacağız. Bir bunu alacağız. Tamam mı? Zaten kaç tane varmış? Bizde olmayan üç tane varmış. Bir tane büyülü bal kabağını aldık. Artı bir koyduk kenara. Her yerde bir şeyler yanıyor. Evet, bakın planörü de çıkardım. Daha bu sabah çıkardığım için orada da Nivi yazıyor. Görüyorsunuz. Bal kabağını aldık. Şimdi diğer sandık, onu da açalım bir. Ona da bunu alacağım bence ya. Değil mi? Ya bir de şu var da bence budur yani. Bence budur. Onu da bir alalım. İskelet çekelim. M on altı. Her yerde tamam, yanma artık. Şimdi buna da bunu takalım. Bu da var. Ama budur değil mi yani? Bence o.
Şimdi canolar. Şuradaki şeyi bitirelim ya. Kaç kaldı? yüz elli kalmış. Buradan bir tane kaça alıyorduk? yüz elliye alıyorduk değil mi? Okey. Şimdi şunu alamıyoruz değil mi zaten? Ne yapalım? Bitirelim mi bunu burada? iki yüz U C'miz kalmış. Tamam, bir tane de materyal çekelim buradan. Şöyle yüz elliye. dokuz tane kaldı. Ona da pek bir şey yapamayız herhalde. Bir elli beş tane sandığımız var burada. Şimdi bunları da bir açalım. Bu ne? Siber hafta kuponu on U C. Okey, tamam. Burayı bitirdik. Başka bir şeyimiz kalmadı arkadaşlar. Buralarda da yok. Her şeyi almışız zaten. Birazcık fazlaya patladı bize. Birazcık pahalıya patladı. üç tane materyalimiz varmış. Şimdi şunu kullanalım bir. Bir kuponumuza bakalım. Bir tane tekli açılma vardı. Kupon. Evet, buydu galiba değil mi? Evet. Burada da bir bayağı bir şeyimiz varmış. Şunu basalım. Bunda zaten bende her şey var ki yani. Neden yanıyor? O da birazcık tartışma konusu. Bir tane daha açıyoruz. Şuraları da bir toparlayalım. Ver ver. O da vardır büyük ihtimalle değil mi? Evet. Burayı da açmış bulunduk. Zaten oraları falan almıştık. Değil mi? Bir tane mi indirim hakkımız varmış? İkisini de alalım ya. Tamam. Oraları da toparladığımıza göre. Orası finito. Şimdi bir tane daha şundan bulursak bayağı bir şey yapacak bize. Şimdi şurayı bir birleştirelim. Bir on iki tane de burada oldu. Şimdi şurada kırk tane var. Bir bunları da bir basalım ya. on, yirmi, şöyle otuz sandık, şöyle kırk sandık canolar. Burayı da açtık. Şu bir tane de bitirelim. Tamam. Şimdi bakıyoruz şöyle.
Başka ne kaldı? Kullanabileceğimiz bir şeyler. Şimdi burada elli U C var. Uğurlu hazine kuponu diyor. Ne bu? Bunu buraya mı basabiliyormuşuz? Gerek yok. Şimdi şuradaki setleri bir parçalayalım. Şunu şöyle. Yeşil yok mu? Tamam, hepsini parçala. bin beş yüz civarı bir şey yaptı. Bir şey kalmadı galiba. Hala neden kırmızı yanıyor burada? Ha, grafiti kısmına mı gelmiş bir şeyler? Tamamız canolar. Şimdi üç tane materyalimiz var burada. Kalan iki yüz U C'yi de şu, bunu da istiyorum aslında da bu da vermiyor ki bize ya. yetmiş U C daha lazım diyor. Üstünü çıkarsak aslında yeterli. Bu da vermeyecek belli. Kaç var? Bir tane mi paramız var? Sıfırıncı bölge jetonu bir tane varmış. Nasıl alım, alım yok mu burada? Takas varmış. Üstü dört yüz. dört yüz biraz fazla ya. Şimdi şuradan bir iki tane daha tek tek oraya deneyeceğim. En azından buraya deneyelim de belki bir şeyler verir. Bir tane boş geçti. Deniyoruz. Bakalım. Son yüz U C. Ha, okey. Vektörün tutamağı çıktı. İyi yani o, o iyi bir şey. Son bir tane tekli hakkımız var. Onu da deniyoruz. Tamam, bu kadar. Burayı alalım. Kaç tane oldu? yirmi dört tane oldu. Şimdi aslında alabiliyorum. Vektörü de alabiliyoruz. Bir de ama şeyine bakacağım onun. Laboratuvarda yükseltilmede bunun indirim varmış. Bir onun indirimine bakalım bakalım ne kadar da. Burada mesela var mı indirim? Boya indirimi varmış bunda. Okey. Bunda da boya indirimi var. Burada da boya indirimi var. Kaç? beş, dört. Ha, sadece şu son ikisinde mi? Okey. O kadar da değil yani. İyi, en azından şuralara şey yapmaları iyi olmuş. İndirim indirim uygulamaları iyi olmuş. Şimdi biz bakalım elimizdeki silahlara bakalım. Ona göre in, yükseltme. Ha, bunun vurma efekti lazım bize. Bende aslında e, vardı. dört tane materyalim olması lazım benim. Kim harcadı acaba? Evet. Buradan ekibime sesleniyorum. Bu videoyu izleyen hangi vatan haini acaba geldi ve benim materyallerimi kullandı?
Şimdi burada yeni gelen vektörde hiç mi yok acaba benim? Bir bakayım ben. Şimdi şöyle vektör arıyoruz. Şu vektör var. Ama ben bunu yükseltmedim diye biliyorum. Bir bakalım. Belki yükseltmiş de olabiliriz. Evet, bunu yükseltmemişiz. Tamam, o vektörü yükseltiriz arkadaşlar. Şu da var aslında da bak, bu da güzel. Ama bunda vurma yok işte. Vurma efekti yok ya. Ha, o vektörü almadığım için gözükmüyor, tamam. Ben diyorum niye diğer vektör gözükmüyor. Tamam, o vektörü alırız. Onu yükseltiriz. U M P'de zaten bir bu var. Bir de bunun diğeri var. Onlar güzel. Ha, bu ikisini yani sadece şeye kadar, vurma efektine kadar bu ikisini basarım, gerisi kalır. Ee, P doksana da şunu bir vurma efektine kadar yükselteceğim. Onun harici gerek yok. Uzi, Uzi'de bunu yaparız. Biraz daha materyalimiz olursa diye konuşuyorum. Şu an bunu yükseltmem. Ee, şu Scar'ı yükseltebilirim. Bu biraz güzel. Hoşuma gitti. Bu M yedi bilmiyorum. M yedim var zaten. Belki çeşitlilik olsun, iki çeşitim olsun diye belki bunu da yükseltebilirim yani şeye kadar. Vurmaya kadar. Ölüm duyuruları biraz hoş değil ya. Biraz gıcık. O yüzden çok bir yükseltesim gelmiyor. Şöyle bir tane M G varmış. Ben ne ara aldım M G kardeşim ya. Bu M iki yüz kırk dokuz. Nanay. Ha, bunlar zaten şeyden geliyor. Aa, on tane olmuş bu arada. dört tane materyalimiz oluyor o zaman. Bir tane daha alırsak beş tane olacak. Bu şeyden mi geldi acaba? Bu büyük ihtimalle şeyden falan. Royal Pass'ten falan. Bakıyoruz. Şu var. Bir de bunun maskarası var bizde. Kar doksan sekizde hiç yok. Belki bunu yükseltebilirim. Kar doksan sekiz için. Gerekli olanları zaten yükselttik canolar. Yani her şeyde basmaya gerek yok. A K M'de çok fazla yok. Şu A K M'yi bir vurma efektine kadar basmak istiyoruz. Güzel olur. A K M. D B S lazım bir tane. Yani bize daha doğrusu bayağı bir materyal lazım. Kısacası. Çok uzun lafın kısası böyle. Bu videomuz kaç dakika oldu bilmiyorum. Ama sizler izleyen arkadaşlar birer beğeni atmayı, kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olmayı ve yorumlar kısmında sizler bu silahları kaça çıkardınız, ne kadara çıkardınız onları yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar.